Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün babamın doğum günü. Onu o yüzden kendimiz ellerimizle pasta hazırlayacağız. Önce malzemelerimizi tanıtalım. Önce burada puding var, muzlu, vanilyalı. Sonra süt, krem, krem şanti değil mi? Krem şanti, üç tane süsümüz, bir de pasta alt, zemin altındayız. Hadi o zaman başlayalım. Önce bunu mu açacağız?
Evet, açalım, bıçak al istersen.
Babam gönder bana.
Amacımız Tuncay'ın yapabilmesi. O yüzden basit şeyler seçtik.
Bir dakika, önce bir elimle şöyle. Yok yok, böyle olmayacak.
Onun te arkasını çevir.
Ha şöyle.
Bıçağı ters tutuyorsun ama.
Nasıl böyle?
Aha. Çok ortasına da batırma çünkü keki yararsın.
Katil.
Kenarlarına.
Şuraya.
Aha. Sapla oraya. Tamam, elinle açabilirsin. Keke zarar vermeden.
Kek biraz şey oldu. Değmiş keke.
Tamam. Onları ayırıp şuraya koyabilirsin.
Hop.
Aferin. Onu atalım arkaya. Çöpe atalım.
Şunu çöpe atalım.
Tamam, şimdi şunu al bakalım.
Önce bundan mı açacağız?
Önce krem şantiyi.
Ama o zaman biraz.
Paketini aç.
Ay, krem şanti değil mi?
Aha.
<laughs> Az daha buna döküyordum, gidiyordu. Nasıl da açıyorum? Hangisini kullanalım fark etmez.
İkisini de dökeceksin.
Böyle.
Dikkat et.
Dur.
Paketi onun içine koyma zaten.
Abla. Ya nasıl?
Tamam, çevir bakalım.
Heh. Çok şükür.
Bir dahakine paketi içine koyma. Hijyenik olmaz çünkü öyle. İçinde de olsun.
Bir kere hatırlıyor musun? Eymen Palpex oynamıştık, onu da böyle yaptım. Tamamen döküldü mü?
Dökülmüştür. İkinci paketi aç.
Aa, daha dökülmemiş ya. İçine kadar döktüm.
Evet, şimdi ötekinde sıra.
Ya ben bunları nasıl zor kesiyorum? Abla şunu.
Şöyle açabilirsin bak. İkisini bir araya getir. Heh, cips açar gibi.
Ben öyle de açayım.
Makasla yapsaydın Tuncay.
Makas var mı abla?
Şu an yok. Sen ön bir dene. Olmazsa ki olacak.
Hı, dur şurada.
Evet, aferin bakalım. Dök şimdi.
İki pakette kullandım.
Evet. Şimdi bu bardağı al. Bir su bardağı süt. Dikkatli bir şekilde.
Biraz sert açıldı. Ne? Nasıl açıldı? Gülçin ablam saçları da bitmiyordu. Aa!
Tamam, şimdi kaba dök.
Taşırdım. Kaşık. Ha bu.
Çırpıcıyla.
Bunda sapı gitmiş.
Evet, şimdi du- durdurayım, sen yap, devam ederiz.
Ama yine de karıştırırken çeksin.
Çekiyorum. Biraz hızlı çırp bakalım.
Evet böyle karıştır.
Köpük gibi olacak.
Harbiden böyle daha kolaymış. Sopası olunca daha. Arkadaşlar biraz sertleşti.
Bakalım.
Evet bakalım. Nasıl olmuş? Daha ne kadar karıştıracağız bunu abla böyle?
Karıştır, köpük gibi olacak daha fazla.
O süsler ne kadar? Çok güzelmiş karıştırmak. Oha, ne kadar hızlı karıştırıyorum bunu. Ve kıvamına bak.
Daha olması lazım. Dolaba koyacağız onu.
Eşki mi ama?
Biraz daha çırp.
Sonra ne kadar bekleyecek?
Ya, e, puding yapana kadar bekler.
Bu arada arkadaşlar Eymen de yanımda ama arka tarafta. Kameranın arka kamer, kamera arkası. Bir kere ben kamera arkası diye video çekmiştim. Bir kanalımda var.
Tamam, oldu galiba. Onu dolaba koyalım. Şimdi pudingi yapalım.
Hadi o zaman biz, dur ben koyarken çekme.
Nereye koyayım? Arkadaşlar şimdilik bay bay. Ben bunu koyayım sonra gör. Evet arkadaşlar şimdi pudingimizi dök. Pudingimizi. Söyleyemedim. Neyse dökeceğiz. Önce kaç bardaktı?
Üç buçuk.
Üç buçuk bardak süt dökeceğiz. Üç buçuk su bardağı süt. Bir dolduralım. Uy. Bir. Şunu çekeyim bence. Bir. Eee. İki. Üç. Zaten süt süt bitti zaten.
Şimdi yarım koyacaksın. Tamam tamam. Çok bile koydum. Şimdi pudingi dök bakalım. Onu niye?
Döktüm biraz ama yere. Dökeyim mi hepsini?
Dök dök. Şimdi karıştıracaksın onu.
Bence çok süt döktük ha. Direkt bunu dökseydik.
Tarif neyse.
Ana muz kokuyor.
Muzlu çünkü.
Sarı olacak değil mi bu?
Tam sarı değil.
Beyaz.
Birazcık karıştır, şimdi hemen ocağa alalım onu.
Dur azıcık karıştırayım mı?
Karıştır, topaklanmasın.
Arkadaşlar şimdi bunu ocağa alıp biraz pişir.
O zaman
Sonra o zaman ben bunu ocağa götüreyim. Ha, e, sen çekerken götüreyim. Tamam arkadaşlar ben götüreyim, görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ben biraz karıştıracağım. Çünkü sıcak olduğu için sonra ablam
evet, burada da yemek pişiyor, akşam yemeği.
yiyeceğiz ondan. Pastadan önce yiyeceğiz, sonra pasta yiyeceğiz.
Evet, Tuncay'ın ellerinden pasta.
Bence babam en çok ben yaptım diye sevinecek.
Evet.
Bunu ne kadar böyle karıştıracaktık?
Böyle kaynayana kadar ka- e, karıştıracaksın.
Bu arada arkadaşlar daha demin yaptığımız krem şanti de dolapta. O da pişecek. Pişecek. <laughs> Donacak. Belki arkadaşlar başka günde Palface oynarız. Palface. Yeniden alırsam. <laughs> O kırıldı arkadaşlar. Palface oynuyordum. Bir suratı ayrı yere gitti. Bacağı ayrı yere gitti.
Nasıl pasta yapmak kolay mı zor mu?
Orta. Yani.
Zaten daha bir şey yapmadık. Krem şanti yaptın. Şimdi pudingini yapıyorsun.
Sonra neydi sıra?
Sonra eee, kek kalıbını ıslatacağız.
Abla elim <laughs> çok sıcak oldu. Sen yapar mısın?
Ta- tamam ben devam edeyim.
Arkadaşlar e, ablam yapsın çünkü çok sıcak olmaya başladı. Zaten şimdi bir şey yok. Sonra biraz kıvam olunca ben karıştırmaya devam edeyim. Hadi o zaman geçelim. Arkadaşlar şimdi bunun bir... Aa bu, bu arada annem bunun altını kapat dedi.
Tamam kapatırız.
Arkadaşlar bunun birazdan soğumasını bekleyeceğiz. Kıvamına geldi, bir göster. Görüyor musun?
Evet.
Of. Hadi biz bunun soğumasını beklerken ne yapacağız şimdi? Sırada ne var? Şerbet.
Ne şerbet kek ıslatacağız.
İşte kek şerbeti.
Evet.
<laughs>
Hepinize merhaba. Arkadaşlar şöyle diyordum ben sana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamın doğum gününü kutluyorum. Böyle diyecektim. Şimdi şekerin... Ay pastanın ben bugün ne oldu bana? Pastanın üstüne şekerli süt kattım.
Karıştır biraz onu. Evet tamam.
Çok garip. Şöyle alamadım ki. Şöyle mi?
Evet. Her yerini geçmeye çalış. Yumuşatsın keki. Hep aynı yere döküyormuşsun gibi geliyor.
Dur bu sefer o zaman.
Kenarlara doğru. Evet harika.
Şunu ıslatmayacağız değil mi?
Onu da ıslatacağız. Hatta kapağını da ıslatacağız. Ha, kapağı diyorum ters.
Bence iyi mi, yeter mi?
Ken- bak şu kenarları birazcık şey yapmadın. Sağ tarafın. Evet. Bir de ön, önüne doğru. Bak senin önüne doğru boşluk var. Evet harikasın tamam.
Bir de şuraya dökeyim de.
Çok da dökmene gerek. Oraları dökmüştün. Tamam şimdi bunu al bakalım.
Ama bu az kaldı.
Zaten masanın üstünü sildiğimiz için sıkıntı yok.
Bu tabak vermem lazım. Böyle döksem olur mu?
Ha? Tabii tabii döksen bir şey olmaz. Anne masayı sildi zaten. Aynı şekilde yap bakalım. Bir de onun kapağını ıslatacağız. Şimdi. Ay kapak diyorum.
Hep aynı yere döktüm ya.
Bir şey olmaz. Damlata damlatabilirsin böyle hafif hafif.
Ben de sanki başka bir şey yapıyorum. Kek yapmıyorum. Böyle sanki ım, ismini unuttum. Kurabiye yapıyorum.
Kapatabilir misin? Bak şu en sonunda. En sonu göremiyorum. Evet. Teşekkürler.
Bunu biraz daha.
Tamam yeterli.
Hep şuraya da dökeyim. Buraya dökmedim hiç. Tamam. Şimdi bir yerini daha ıslatacağız yani.
Şimdi e, pudingi, yok onu en son. Pudingi, oraları hep yaptım bak şuralara yapabilirsin şuralar. Tamam yeter oralar.
Hı, şimdi ne dedik?
Şimdi pudingi bu tabana yapacağız, koyacağız. Şimdi burayı kapatayım, devam edelim.
O zaman puding geldi. Evet arkadaşlar şimdi bunun üstüne dökeceğiz. Ben çok korkuyorum yanlarım diye.
Dikkat et, süz birazcık altını doğru.
Burası tamamen kapandı. Şimdi etraflarına değil mi?
Evet evet yap yap.
Şöyle az alayım da.
Acaba biraz soğuması beklese miydik?
Oo. <laughs>
Pasta tabanını çökerteceğiz.
Dedim ben ama bu kadar sıcak dedim. Biraz daha dökeyim mi? Yeter mi?
Dök kenarlarına falan.
Bitti ama bence. Kaşığın altıyla da gelse olur.
Onun geri kalanını da size koyarız, yersiniz. Yer misiniz?
Yeriz yeriz. Eymen dediğine bakma sen.
Birazcık daha doldurabilirsin ablam.
Eymen dediğini yapıyor.
Tamam kayıt.
Heh, oldu işte. Yağlı böcek bence yeter.
Yeterli mi sence? Tamam. Ee, Eymen dolaptan krem şanti çıkartır mısın? Birazcık da krem şanti de koyalım.
Sonra biz yeriz bunu arkadaşlar. Gel. Biz çok seviyoruz. <laughs> Ben tabii Eymen'i bilmem. Seviyorum, sevmiyorum.
Tamam şimdi Tuncay şu, şununla krem şantiden az bir şey al. Koy.
Az bir şey şuraya koyayım. Şimdi ne yapayım?
Aynen biraz şey yap. Ne yap biliyor musun? Dur.
Çok az alayım değil mi?
Bakayım.
Ne kadar alayım bana ver. Bu kadar. Ne yapacağız?
Bakayım nasıl olur. Şöyle aralarına.
Tamam ver ver ver.
Çok az ama.
Tamam çekiyor değil mi düzgün?
Kenarlara şöyle. Hı hı. Düzgün çekiyorum. Tamam o mesela çok oldu. Gerçi benimkinden farklı olmadı ama.
Şimdi kocaman değil mi? Buna da küçük.
Sonra onu karıştıracağız.
Gitmiyor. Ha. Bak buna da.
Bir de şuraya iki tane koy, karıştıralım.
Bir tane daha.
Böyle karıştır istersen.
Dur bir tane daha koyayım. Şimdi nasıl? Büyükle karıştırayım mı?
Deneyelim mi? Yok. Karış, karışıyormuş. Şu an sallamasyon yapıyoruz. Evet karışıyormuş.
Tamam ver yapayım.
Karıştır. Sonra muz ekleyeceğiz. Her yere ama olsun.
Zaten bu muzlu ya.
Bir yere çok olmasın. Ama muz tadının gelmesi lazım.
Bence abla bunu e, üstüne koyak muzları. Arkadaşlar şimdi damla çikolatası var.
Evet az önce karıştırdık. Kapatmıştık. Evet öyle karışık yap.
Arkadaşlar içine biz
Farkında mısın? Tamamen senin yaptığın bir pasta oldu değil mi? Tamamen Tuncay yaptı. Yani bazı karıştırmalar hariç.
neredeyse. E, karıştırmadan ne olacak?
O da olur tabii. Şimdi şu köşeye de aynı şekilde ekleyip muzlarımızı ekleyelim.
Şuraya da ekleyeyim. Ablam meşhur gibi yağıyordu.
Dersten geliyor.
Tamam yeter mi?
Tamam muzları ekle bakalım. Muzları böyle kenarlara ekleyebilirsin, uçlara.
Çatal verebilir misin?
Ee, tamam Eymen versin bize.
Elimle ellemeyeyim. Eymen sen verebilir misin? Eymen de yardımcım bana.
Eymen bayağı yardımcı oldu bize.
Evet, Eymen getirmezse bir şeyleri yapamayacağım.
Öyle değil de kenarlarına koysan herkesin tabağına böyle gider işte. Neyse tamam çok var zaten karışık.
<laughs> Ne oluyor ya?
Asla dinlemiyordu.
Kopiş.
Harikasın. Zevkli mi sence pasta yapmak? Nasıl bir duygu?
Duygusuz. Her yere zaten. <laughs> Bence kendimiz yapınca daha eğlenceli olur.
Değil mi? Çünkü burada satılan <laughs> burada satılan pastaların tadı çok güzel değil çünkü aldığımızda.
Evet kendimiz yapsak bence daha iyi.
Tamam onu da mesela şu olmayan köşeye koyabilirsin. Bak görebiliyor musun? Senin önüne.
Buraya koyma ondan sonra.
Tamam.
Şunu da.
Şimdi narları üstüne mi koyacaktık?
Aa, e, aynen buraya.
Buraya mı yoksa en üstte süslemeye mi?
Yok buraya koy.
Tamam onu güzelce dağıt ama bak hepsi bir yere gidebilir. Çok mu karıştırdım işine?
Boş ver ya direkt ortaya dökeyim. <laughs> Dur o zaman şöyle yapacağım.
Bence yani mesela şu kenarlara doğru yapabilirsen çerçeve olarak e, herkesin tabağına gitmiş olur. Aynen.
Ben niye bu elimde?
Az önce muz eliyle yapmak istemeyen ama narı hunharca elleriyle yapan koca yürekli Tuncay.
Bence çok güzel duruyor. Sence?
Öncesi yok. Güzel.
Yılbaşı şey gibi oldu böyle.
Bir şey diyeceğim, yılbaşı ağacı alalım biz. Bizde var da minicik. Bugün ayın on beşi.
Şimdi bunu üstüne kapat bakalım. Şöyle. Şimdi onun üstüne bu sütü gezdir.
Kapağı diyordun sen hep.
Ona evet hep kapağı dedim ya. Tamam çok yapma. Heh, öyle. Şimdi en eğlenceli kısma geliyoruz.
Bak.
Hazır mısın? Şova gerek yok.
Bak.
<laughs> Tuncay ortada birikti ama.
Bir dakika. Bir dakika. Şov yapıyoruz. Şov. Burası Show T V.
Şuralara kadar. Evet. Bunu o kaşıkla yapabilir misin?
Yaparım, sıkıntı yok demek. Sıkıntı varsa sıkıntı yok demek.
Tamam al bakalım. Krem şantiyi ortasına birazcık dök.
Böyle mi direkt?
Hayır ben tutayım. Ortaya birazcık dök bakalım. Dök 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 dök. Bak tam kıvamı oldu. oldu. Dağıt birazcık onu.
Dur bir dağıtayım mı? Bizim kediler arkadaşlar biraz uzay sesi çıkarabilir, kusura bakmayın. Çünkü bizim binanın kedileri biraz aptal. Aptal demeyeyim, şapşal. Dur bekle.
Biraz daha alabilirsin.
Önce dur dur.
Çok ince katmanlı da yapma çünkü. Neyse her yere yetsin de.
Her yere etsin, ondan sonra üst katman yaparız. Gel.
Tamam. Kenarlara doğru.
Spatula olsaydı var mı?
Var sanki ama vardı sanki. Sen şey yap, en son düzeltmeyi yaparım ben. Çünkü altı çikolatalı her türlü biraz şeylik olacak. Bak şu kenarlardan akıyor. Şunları düzle. Yok yok kenarlara doğru. Hayır hayır anlamadım. Neyse onları en son ben düzeltirim. Sen dök.
Biliyorum.
Biz o zaman hızlandırılmış yapalım.
Neden babam yapacak?
En son süsleme haline gelelim. Olur mu?
Nasıl hızlandırmış?
Yani biz, ben yapayım.
Sen üstünü yap ama yanlarını yapacak mı?
Yanlarını daha doğrusu yapacağım. Düzelteyim yani. Düzeltelim beraber.
Tamam düzelt o zaman gelin.
Tamam. Süsleme geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi üstünü süsleme zamanı. Ben nasıl nerelere dökeyim?
İstediğin gibi yap. Dikkat et sadece. Mesela kenarlarından geçebilirsin.
Tamam tamam, ben bana bırak bu işi. Nasıl etkili? Bence güzel olacak. Siz bana bırakırsanız.
Sen de.
Keşke beyaz da alsaydım diyeceğim de burada değil. Ama dev beyaz. Şunları aklımda plan var. Bunları bilerek şöyle böyle. Ama şu an düzgün çekten misin?
Evet çekiyorum.
Ben görmüyor muyum?
Ellerim gözüküyor.
Yeşil koyayım biraz. Arkadaşlar bakın çok güzel oluyor. Kameraya da bak da abla arada. Biraz uzun sürecek ama hızlandırır babam. Kusura bakmayın çünkü ben böyle güzel dursun istiyorum. Oy. Tuncay niye tek tek uğraşıyorum ki direkt böyle elle serpiştir etrafı. Ama böyle tek tek şuralara dizmek istiyorum.
Gayet güzel oluyor.
Evet arkadaşlar bakın. Video çekince ses yapıyorlar. Az kaldı arkadaşlar. Geri kalanı da biz yiyeceğiz.
Gittim mavi almak isterken nasıl pembe aldım. Sence bu güzel duruyor mu?
Evet tabii ki de. Bunu bilerek mi kare yapmak istedin?
Nasıl kare yapmak?
Buraya böyle yuvarlak değil de kare gelmiş ya.
Hmm, hesaplayarak yapıyorum. Ya şöyle dağıtık.
Şöyle yapabilirsin. Dur bekle.
Tamam dur dur dur.
Şu kenarları siyah akıtalım bence.
Şuralara. Çok oldu.
Çikolata zaten.
Hmm.
Şimdi sarıyı bol yap.
Sen yapsana. Hep dökülmüş ya.
Şöyle ortada birleştirelim sarıyı. Sarıyı. Daha iyi olmadı mı ortada birleştirmek?
Şuraya. Hayır siyah da hepsini şuraya.
Onu kenarlara dökelim siyahları şöyle. Anladın mı? Şöyle. Ama ablacığım öyle çok olacak. Şuralara yap.
Tamam.
Tamam. Şunu ortasına dur. Hayır. Şöyle yapalım.
Güzel olmadı mı ya? Tamam. Şimdi biraz da bunlardan koyalım. Evet öyle.
Sadece böyle.
Güzel olsun. Değil, yemek için. Tamam bence yeter.
Bence gayet oldu.
Bir tane ben sürpriz olarak iki tane koyayım. Bir tane dedim ama iki tane. Tamam.
Memnun musun?
Memnunum ama dur mumları takalım.
Şimdi takmayalım.
Dolaba koyalım arkadaşlar, mumları takınca da videoyu çekeriz değil mi?
Tamam.
O zaman biz bunları hadi dolaba koyalım.
Tamam.
Evet ben de buradayım.
Neyse.
Bakın Xbox'tan açtım. Pasta bence müthiş oldu.
Masayı da Tuncay yaptı. Değil mi?
Evet.
Süsledi.
Çok güzel. Pastayı da ben süsledim. Zaten videosu var, görürsünüz.
Pastanın her şeyini Tuncay yaptı.
Hiç bak videoda var zaten, görürsünüz. Sadece azıcık ablam karıştırdı.
Hmm, şam fıstığı bile koymuş Tuncay.
İçinde de muz var arkadaşlar. Zaten videoda görürsünüz. Muz puding koyduk, bir de üstten gerçek muz da koyduk.
Odaklamadı.
Sonra videoda ben bir tane muz ağzıma attım.
Bir dakika. Niye odaklamıyor?
Odaksızım ben.
Bak
Evet arkadaşlar babama pasta yapmıştık. Bakın burada. Şöyle çek abla. Bak. Müthiş değil mi? Arkadaşlar çok güzel oldu pasta. Bunları yakacağız. Sonra şu ortadaki şeyin ismini unuttum. Onu yakacağız. Sonra da yiyeceğiz. Bakalım babam sevinecek mi? Buradan da videoyu çekeceksin değil mi?
Hı hı.
Bakalım babam şaşıracak mı? Arkaya göster bak, televizyondan da şey açtım.
Sürpriz yapacağız.
Göstersene. Arkadaşlar babam geliyor kapının önünde. Komik bir şey mi var? Ko komik.
bak bak.
Ne düşünüyorsun? Hayır Gofret.
İyi ki doğdun baba.
Ki doğdun baba.
<laughs> İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun baba. Evet arkadaşlar, babamın doğum gününü kutladık.
Şey.
Pastayı da ben yaptım.
Oo, çok güzel bir sürpriz. Sen yaptın. Oo, daha güzel sürpriz. İlk kutlayan sen ol. Aferin kızıma.
Hı? Evet arkadaşlar, babamın doğum gününü kutladık. Çok mu sevindi?
Çok sevindim. Sürpriz oldu gerçekten.
Üfleme, elinle et sonra.
Hepinize teşekkür ederim. Nasıl üfleme?
Üfleme.
He, korona var.
Peçeteyle dur, al peçeteyi.
Hayır, peçeteyle de şey yok.
Tamam, ben de sana karşılık olarak yumurta aldım.
What?
Hediye.
Ben yumurtayı ne yapayım?
Hediye paketi. <laughs> Alkış.
Alkış.
Alkış! Baba sen de alkışla.
Gofret zaten en heyecanlı.
O kuyruk sallıyor, onun alkışı kuyruk sallama.
Aa evet, o da kuyruk sallıyor bakın.
Aşkım.
Değil mi Gofi?
Heyecanlı ya.
Değil mi kızım?
Aa çalıyor.
Değil mi kızım?
Hani müziği unuttun Tuncay.